Melek, ne yapıyorsun diye merak ettim.
Hiç.
Yusuf Bey niye gelmiş? Vedalaşmak için mi?
Evet.
O da çok üzülüyor. Belli etmiyor ama öyle.
Çok sürmez bence.
O ne demek?
Neyse boş ver Sitare.
Ya Melekciğim lütfen söyler misin? Lütfen.
Sen haklıymışsın.
Hangi konuda?
Leyla konusunda. Yani demiştin ya Yusuf Bey'e karşı ilgisi falan var diye.
Evet.
Aslında az bile söylemişsin. Sadece Leyla'nın değilmiş yani.
Ya nereden çıkarttın sen şimdi bunu?
Gözlerimle gördüm.
Ya yok canım, olmaz öyle bir şey.
Ya ben geçen gün Leyla'ların tabaklarını götürmeye gittim ya.
Hı hı.
İşte tam eve vardım. Leyla Yusuf Bey'i uğurluyordu. Onları birbirlerine sarılırken gördüm.
Bak, bu konuda kesin bir yanlış anlaşılma var. Olmaz öyle bir şey.
Niye yanlış anlaşılma olsun? İkisi de bekar sonuçta değil mi?
Ya Allah Allah, hiç benim aklım almadı şimdi bu iş.
Elif abla ne olur beni bırakma. Hiç üzülme. Ben de hiç istemem ama mecburum.
Yetiştin sonunda.
Amca. Amca annem bir şey söyle ne olur. Ben sizi bırakıp gitmek istemiyorum.
Bir tanem. Hadi ağlama artık. Kıyamam ben senin o güzel gözlerine.
Çok özleyeceğim ben seni amca, çok.
Ben de seni. Ben de seni çok özleyeceğim bir tanem. Hem bak biz her gün görüntülü konuşacağız, tamam mı?
Ama sen gibi olmaz yine. Bilgisayarı seyirip de uyumayacağım ya. Kokunu duyamam, öpemem seni. Amca ne olur bir şey yap, gitmeyelim.
Sitare nerede?
Tam görmedim anne.
Zeynep sen gördün mü kızım?
Bilmiyorum.